Maç sonucu Giresunspor'umuz sıfır, Trabzonspor bir. Bugün gerçekten Trabzonspor karşısında iyi futbol oynadık ama sonucu getiremedik. Maçta etkili bir oyun oynayan Sergio'yu herkes şu an ayakta alkışladı. Haftaya milli maç nedeniyle Süper Lig'de maç yok. Üçüncü hafta sonunda maalesef puanımız sıfır. İnşallah eee, yönetim ve teknik heyet gerekli önlemler alıp artık biz de bundan sonra puan kazanmalara başlarız. Bugün de eee, maalesef stat'tan üzgün bir şekilde ayrılıyoruz.